Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kardeşlerim de yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten Kardeşlerim dizisi yayınlandı. Bölümle bizleri ekranları kilitlemeyi başardı. Kardeşlerim dizisi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Kardeşlerim dizisinde Suzan karakterine ne oluyor, ölüyor mu, diziden ayrılacak mı soruları sizlerden çokça geliyor. Setten aldığımız bilgilere göre arkadaşlar ve araştırmalarımıza göre Suzan karakterinin öldüğünü, hatta tatile dahi çıktığını gelen duyumlar yönde ve araştırmalarımızın sonucunda arkadaşlar bu kanıya vardık. Büyük bir ihtimalle Suzan karakteri ölüyor arkadaşlar. Bebeği de maalesef ki ölecek, diziye veda ediyorlar. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Kimler Kardeşlerim dizisini dediğim gibi severek takip ediyor ve ilk bölümden beri izleyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Detaylar geldikçe de Kardeşlerim dizisiyle ilgili buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.